Ben Memento Mori.
Burada hepimiz Memento Mori. <laughs> Burada hangimiz Memento Mori?
Abi ben yazı yazdım bununla ilgili. Başlığı Memento Mori. O yüzden biliyorum. Ne demek Memento kanka? Ben ona bakmadım.
Bir dakika, bir dakika. Kestik. Bir dakika.
Bazen lan bu işin sonu kötüye gidiyor galiba. Yani öbür taraf var, ahiret var. Dur kendine çeki düzen ver dediğim de oluyor.
Evet.
Bazen de kardeşim ortam çok güzel. Ne gerek var? <laughs>
Can abi en böyle hayatını yaşadığın dönem hangisiydi?
Birinci sınıf. İlkokul 1. Evet, bende Memento var.
Sen de Memento yapmış abi.
Müthiş. Müsaade ederseniz biraz sessiz kalalım. Bunu alkışlayacağım. Yani bence Kafa TV tarihinin en kötü esprisi. Ne alkışlıyorsun?
Kekle paylaş şimdi kaynaş.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Wow!
Ay benim abim be.
Lay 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 lay.
Evet, yine neşeliyiz. Çok heyecanlıyız. Uzun zamandan beri program çekmiyorduk, yaklaşık bir saattir. Evet arkadaşlar, bugün çok ilginç bir konuyla beraberiz.
Nedir abi?
Memento mori mi, carpe diem?
Memento mu?
Memento Mori. Bence nedir? Memento Mori nedir?
Memento mori veya Memento mori, öleceğini hatırlayarak yaşamak.
Nedir o abi? Nedir Memento?
Yani bir gün öleceğiz. Onun için daha dikkatli yaşayalım, sakin olalım falan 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 gibi saçma sapan bir düşünce tarzı. Ben carpe diem tam onun tersi olan anı yaşamak. Anı ölesiye yaşamak. Ben şu anda burada mıyım arkadaş? Şu anın zevkini sonuna kadar çıkartayım. Sonunda ölmek varsa da var. Bana ne?
Sen hangisi felsefeyi destekliyorsun?
Felsefesidir. Ben Memento Mori.
Burada hepimiz Memento Mori. <laughs> Burada hangimiz Memento Mori?
Ben Memento Mori çünkü <laughs> öleceğimi her zaman aklımda tutarım.
Bu da İsmail Saymaz.
Burada aksi bir görüş yok benim gördüğüm kadarıyla. Efkar-ı Umumiye Memento Mori diyor.
Bunlar kullanılacak mı yoksa boş zaman? He, tamam.
Ben Carpe Diem'ciyim abi.
Ben Memento Mori'ciyim.
Ben çok net Carpe Diem'ciyim.
Sen anı yaşamaktan hoşlanırsın.
Hem de yani şu anı.
Şu anı sen doya doya yaşıyor musun?
Tamamen evet.
Gökhan sen?
Hiç şu anda mesela Gökhan'a ben baktığım zaman bakıyorum ve şu anı doya doya yaşadığını inanmıyorum.
Abi bir defa evet.
Çünkü böyle yere bakıyordu. Yani bu anı yaşayan adam bana bakar, etrafına bakar, bir şey yapar.
Başka bir şey düşünüyorum.
Hani
Abi herkesin anı başka. Ben şu an kendime ait bir an yaşıyorum. <laughs>
şu anda senin kendine ait bir an yaşamaya hakkın yok. Senin yaptığın şey neye benziyor biliyor musun? Konser var. Michael Jackson gelmiş.
Evet.
En öndesin, telefonla çekiyorsun, telefondan bakıyorsun.
Sen kendini Michael Jackson'la aynı yere mi koyuyorsun?
Ona benziyor işte.
Pop'taki Michael Jackson sen mizah dünya aynı mısın?
Hayır hayır, yaptığın eylemden bahsediyorum. Yaptığın eylem. En öndesin, Michael Jackson'ı çıplak gözle seyretme imkanı varken telefondan çekip telefondan bakmak gibi.
Abi.
Ben buradayım, bana bak.
Tamam, Michael Jackson olsa bakarım.
Yere bakıp düşüncelere gark etme kendini.
Ben sana konu şu.
Ben şahsen Carpe Diem'ciyim.
Mesela
Ya mesela o an neyse, güzel olan neyse o an için onu yaşamaktan yanayım.
ben öyle değilim.
Ya yok yarın şöyle olacak, öleceğiz, bilmem ne olacağız, falan olacağız, filan olacağız diye.
Tam tersiyim.
Ölmeyeceğim mi kardeşim?
Ya öleceğim de anı yaşayarak daha güzel ölürsün abi.
Anı yaşıyor. Tabii.
Öyle sürekli düşüne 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 zaten ölümden beter olursun her gün.
Yani sen kısaca aslında şöyle yarın yokmuşçasına mı yaşar?
Yarınlar yokmuşçasına.
Abi Carpe Diem o değil.
Ne?
Bu arada Carpe Diem şu, yaşadığın anı fark ederek yaşamak.
Tamam.
Bu şu demek değil yani, geleceğe dönük aman ne olursa olsunculuk değil.
Tamam, bu başka bir Carpe Diem'den bahsetmiyorum ya. Başka bir şeye geçtim, step'e geçtim.
Peki o benim felsefem o söylediğin, onun adı ne acaba? Yani
Ona henüz isim koymadım. <laughs>
Ya tabii ki güzel bir şey. Keşke hepimiz Candaş Tolga gibi aman gelen ağam giden paşam gibi yaşayabilsek ama hepimizin kendi dertleri var, bilmem neleri var.
hayır hiç alakası yok. Şimdi gelen ağam giden paşam başka bir şey. Gelen ağam giden paşam.
Mesela anı yaşam ne yaparsın yani? Anı yani diğerlerinden seni fark edebilir miyiz bir kalabalıkta?
Benim kaygım yok yani yarın
Şurada mesela seni ben fark edebilir miyim? Aa, diğerleri anı yaşamıyor ama Candaş Tolga bu anı doyasıya yaşıyor diyebilir miyim?
diyebilirsin.
Hayır diyemem. Duruyorsun, hiçbir şey yaptın yok.
Ama sen beni fark etmek istemiyorsun demek ki. Demek ki senin yarın kaygıların var.
Kimin?
<laughs> Evet, bende memento var.
Can abi. <laughs> Sen de Memento yapmış abi.
Müsaade ederseniz biraz sessiz kalalım. Bunu alkışlayacağım. Yani bence Kafa TV tarihinin en kötü esprisi. Ne alkışlıyorsun ha? <laughs> Memento yapmış. Güzel espri ama çok küçük bir çevrede güzel. Yani 3 kişi.
Güzel abi, yeter.
3 kişi.
Yeter.
En fazla taş çatlasa 3 kişi.
Bak güldük abi, alkışladık. İsmail sen Carpe Diem'ci misin, Mementocu musun?
Şimdi ikisini aynı anda dönem dönem yaşadığım oldu. Tabii.
Aynı anda değil.
Aynı anda dönem dönem dönem.
Ha?
Dönem dönem. Aynı anda yaşayamazsın.
İlla birini mi seçmek zorundayım?
Evet.
Niye abi öyle bir zorunluluk niye olsun yani? Bir dönem öyle, bir dönem böyle.
Tabii doğru söylüyor.
Ha?
Doğru söylüyor.
Niye öyle bir mecburiyet olsun?
Hayatın bin bir türlü hali var.
Bazen lan bu işin sonu kötüye gidiyor galiba. Yani öbür taraf var, ahiret var. Dur kendine çeki düzen ver dediğim de oluyor.
Evet.
Bazen de kardeşim ortam çok güzel. Ne gerek var? <laughs> Yani yarına yarın bakarız.
Tamam.
Değil mi?
Bu şey bu. Bu felsefe değil ki.
Dediğim de oluyor.
Bu nabza göre şerbet vermek.
Ne? Kardeşim ben felsefe yapmıyorum ki zaten. Niye böyle bir konunun içindeyiz onu da anlamadım. Biz burada mizah programı çekiyoruz. Adam söyleyemediği cümleyi anlatmaya çalışıyor yani.
Doğru söylüyor.
Ha?
Doğru söylüyor.
Söyleyemediğim bir cümleyi izah etmeye çalışıyorsun.
Ben carpe diem, carpe diem ne la diyor ya. O da diyor ki tam öyle değil.
Abi Carpe Diem mi? Robin Williams'ın filminde söylenen sözcük değil miydi Carpe Diem? Günü yakalamak.
Evet abi. Abi evet.
Aslında günü yakalamaktır o.
Ayrıca bak memento da değil o, momento mori olması lazım
Evet. Bulunduğun anı yaşamak demek.
Ne o?
galiba yani.
Ne o?
Ama memento.
Memento değil, momento mori olması lazım.
Momento.
Abi alakası yok.
Evet.
Abi ne alakası var?
Nasıl yani?
Momento değil, memento.
Başka bu.
Nasıl memento abi?
Sen şimdi moment'tan yola çıkıyorsun ama.
Ya ne demek abi? Neyine itiraz ediyorsun?
Kardeşim mori muhtemelen ölümle değil mi mori?
Bilmediğin bir şeye nasıl itiraz ediyorsun ya?
Evet.
Ölüm yani mort kavramından geliyor olması lazım.
Morgingen. Mori.
Öbürü de
Mort mu?
Mort mu? <laughs> Hangi dil bu abi?
evet arkadaşlar mort yani mort evet yani morttan neyini gülüyorsunuz?
Memento.
Oturun gülün abi. <laughs> İnsanı delirtiyorlar. Hem bilmiyorlar hem gülüyorlar ya. <laughs>
Abi şimdi bu Türkçe'de
Senin bildiğine de inanamıyorum.
Moment yani o an o anlamda moment anlamında söylüyorum.
evet sen andan yola çıkıyorsun. Evet.
Moment olmaması lazım.
Farklı bir dil.
Evet ama değil.
Yani şimdi bak bütün kavramsal hataları düzeltirim de tadı kaçar işin yani.
Memento.
Hayır İsmail, şu anda derin bir yanlışın içindesin.
Niye?
Momento senin aklında memory'den falan gelmeye çalışıyor değil mi?
At the moment.
Değil.
Moment.
Yok andan geliyor.
Memento.
Andan çıkıyor.
Memento.
Hayır, moment anlamında.
Moment değil. Memento. Ya mementoyu niye kabul etmiyorsun ısrarla İsmail?
Memento'ymuş. Memento Akıl Defteri diye bir film varmış hatta.
Abi ben yazı yazdım bununla ilgili. Başlığı Memento Mori. O yüzden biliyorum.
Sen Kafa Dergisi okuyor musun?
Oradan biliyorsun yani.
Evet.
Ne demek memento kanka?
Ben ona bakmadım.
Bir dakika, bir dakika. Kestik. Bir dakika. Şu anda şok içindeyim. Adam yazımın başlığı Memento Mori diyor. Ve ne Memento Mori ne diyoruz bilmiyorum diyor.
Peki hadi Memento'ya bakmadım. Mori'ye baktın mı?
Abi Kafa Dergisi'nde kimler yazı yazıyor ya? Adam başlığını...
Can Yılmaz mısın?
Lan ben de yazıyorum ha. Ben çekiliyorum abi.
Abi Memento Mori bir kalıp.
Adam Memento Mori diye yazısına başlık koyuyor. Ne olduğunu bilmiyor.
Biliyorum işte.
Şimdi anı yaşayalım derken mesela geçen gün birisi anı, senin gibi anı sonuna kadar yaşamak için uçurumdan düştü. Hatırlıyor musun? Fotoğraf çekerken bu anı güzelce yaşayayım hatta belgeleyeyim derken ayağa takıldı, uçurumdan düştü.
Tam tersi. Tam tersi. O anı yaşamak isteyen adamı onu görüntülemekle derdi olmaz.
Anı yaşayayım derken öyle mi?
Evet.
Tamam, onu ben söyledim zaten. Demin ben söyledim Michael Jackson örneğinde.
Görüntüleme ileri dönük bir şey.
Tamam da şimdi bir dakika sonra çeliştin kendini.
Hayır. Tamam, hayır. Adam, hayır niye özür dileyim?
Özür dile.
Adam anı yaşayayım derken düşmüş. Şuraya gelmek istiyorum. Anı sonuna kadar yaşayayım derken hayatını tehlikeye atar mısın?
Ay atarım.
Ha.
Çok net atarım.
Ne yaparsın mesela?
Bungee jumping yapar.
Ya ne gerekiyorsa yaparım abi.
Paraşütle falan.
Evet yaparım. Canım istiyorsa.
Dibe dalma.
Hepsini yaparım.
Vatozla dövüşme falan.
<laughs> Ne ister?
Vatozla dövüşme.
Ha, anı tabii karşıdan geliyor ya, anı yaşayacaksın. Kaçmak yerine dur anı yaşayayım diyorsun.
Doğru değil ya, biz tekneye gittik Candaş abi. Gece biz denize girdik Gökhan abi, ben Atakan.
Köpek balığı diye bizi sokmuyor.
<laughs> Müren var diye gece denize girdik.
Müren.
Hani anı yaşıyordun?
<laughs> Abi tam olarak anı yaşıyorum.
Ha.
O an o denize girme değil.
Hayır.
Dışarıda durup üşümeme.
Hayır. Sen Carpe Diem'deyken bir dönüşüm yaşayarak Memento Mori'ye geç.
Tam tersi.
Ölüm var demişsin Müren için, atlamamışsın.
Ölüm değil abi, müren.
Müren sakat bırakıyormuş diyor, böyle bir şey var.
He?
Müren abi, ölüm değil. Müren var diye.
Tamam işte. Müren var demişsin, atlamışsın. Demek ki sen gerçek bir carpe diemci değilsin, yalancısın.
Ya ben 2 ay önce, özür dilerim.
Abi gerçek.
1 ay önce tatile gittik Mısır'a.
İsmail devamlı tatil ha.
Mısır'a mı?
Tabii Mısır'a gittik. Ya Mısır ucuz kardeşim, ucuz, o kadar pahalı değil.
Devamlı tatil anısı anlatıyor. Şarm El Şeyh'e mi?
Bozcaada'nın 5'te 1'i kadar. Gittik, Şarm El Şeyh değil.
Şarm El Şeyh'e mi?
Başka bir bölge.
Sürekli örnekler Bozcaada'da.
Evet demiş olduk ama meğersem geçen yaz başı orada köpek balığı birini yemiş. Dedim orada birine, inince ya dedim burada köpek balığını yemiş. Ya burada da yaşıyor. Bir kilometre ileride. Ulan ne fark eder köpek balığına yani. O kat edilmeyecek bir mesafe mi Allah'ını seversen. Neyse.
Köpek balığıyla.
Yani. Ya şimdi bak teknedeyiz.
Köpek balığı için bir dakikalık yürüme mesafe.
Bir tane böyle bir tekneye bindik. Öyle bir tekne var. Altı da böyle şeyli.
Şeffaf.
Bakıyorsun. Beraber izliyoruz, tamam mı? Köpek balığı çıkacak mı falan. Çıktı mı köpek balığı?
Şaka yapıyorsun.
Evet. İleride adam dedi ki dalgıç normalde girecektik, dedi ki köpek balığı var dedi. Kırmızı balık bir şey de söyledi. Köpek balığı ama bir türünü söyledi. Gördük de uzaktan. İnemiyoruz suya dedi.
Memento mori.
Ben hepimiz Memento Mori. Bak teknedeyiz. Teknedeyiz. Adamın biri kalktı dedi ki yani adamın Arapça tartış yani Almanca galiba tartışıyorlardı.
Dil çok anlaşılamamış o esnada.
Fakat adamın kardeşim ben bu işlerde ihtisas sahibiyim, ben girerim dediğini anlayabiliyorsun. Adam çırpınıyor ben gireceğim diye.
Nasıl anladın?
Carpe diem.
Kalbe şeyde diyor ki bizim rehberimiz, mihmandarımız ya etme. Yani bu seni sadece yemekte bırakmaz.
Memento Mori diyor.
Yani parça eder.
İngilizce.
Yani o an hani bu şey tam moment, memento mori.
Don't do this.
<laughs> Tamam mı ya? Otur şuraya kendini. <laughs> Ölüm var bu işin sonunda. Bunlar yer seni.
Doğru.
Ha demek ki
Evet.
Girdi mi herif?
Girdi mi?
Ne? Yok ya, engellediler.
Ha.
bu koşullarla ilgili bir şey.
Başımıza bela alacaksın. Hacı amca ne yapıyorsun? Gel bu tarafta otur dediler.
Demek ki bu koşullarla ilgili bir şey. Yani insanın dönüşümü bir anda Carpe Diem'den Memento Mori'ye dönebilir.
Anı yaşayayım dersen, bak anı yaşayayım. Köpek balığı belki gelir, muhatap olurum. Öyle bir şey dersen gidersin.
Peki bir dakika. Burada ilginç bir yer geliyor. Sizin şeffaf teknenin üstünden içeriği seyretmeniz de anı yaşamak zaten. Zorlamaya ne gerek var?
Yaşadık işte, yaşadık. Bir heyecan dalgası oldu.
E tamam yeter.
Bir heyecan dalgası oldu yani.
Yeter.
Öyle ufak balıklar geçince gibi değil yani. Köpek balığı deyince herkes ha falan dedi.
Candaş sana bir şey sorayım. En mantıklı, görece olarak burada en mantıklı sen konuşuyorsun. Düşün artık. Beni diyelim, beni örnek alalım. Mesela ben öyle biriyimdir. Sürekli öleceğini düşünerek hayatı ıskalayanlardan hoşlanır mısın? Öyle arkadaşların var mı?
Çok. Çok.
Ve onlara bir öğüdün olur mu? Benim gibi yaşayın mı dersin yoksa koy verdin.
Valla benim gibi yaşayın yaşamayın umurumda değil. Ben başkasının hayatına karışmam.
Yani ne dersin onlara böyle ulan yazık hayatı ıskalıyorlar mı dersin? Üzülür müsün?
Çok çevremde bulundurmuyorum öyle insan genelde.
Öyle mi?
Evet.
Gökhan işte öyleymiş.
O çok öyle değil ya. Ölecekmiş gibi yaşamıyor. Endişeli ama o yarından endişeli değil. O bu andan endişeli. Yani.
Carpe diem memento mori benim.
<laughs> Tabii tabii. Carpe momento mori diyem.
Mori. Diem.
Mix yapmış.
Bence anından falan da endişeli değil. Hiçbir şeyden endişeli değil. Bir şeyden endişeli olsa yazdığı yazının başlığını öğrenir Google'a girip.
Gamsız, tasasız. Evet.
Yani hiçbir şeyden endişeli değil. Koy vermiş gidiyor. Ben mesela öyle arkadaşlarım olsa akıl da vermem.
Ne yaparsanız yapın bana ne lan derim.
Ben akıl vermenin hiçbir insanda işe yaradığını görmedim.
Öyle mi?
Ne başkasından aldığın akılla hayat olmuyor abi. Kendi bildiğini yapıyorsun hep. O konuşan boşuna konuşuyor yani.
Taşıma suyla değirmen dönmez.
Öyle mi?
Ya o yüzden.
Niye biz mesela, biz de dahil, ben de dahil burada şimdi millete akıl veriyoruz. Şöyle yapmayın, böyle yapmayın. Geri vites yapıyorum, bir şeyler yapıyorum.
Ama biz eğlenceli bir sohbette bulunuyoruz abi.
Onun da bir manası yok. Ha?
Kimseye parmak sallamıyoruz ki.
Öyle mi?
Öyle bir kaygımız yok. Birisine bir şey öğretme kaygımız yok.
Sallayabiliriz, sallayabiliriz.
Vay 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 vay. Bir dakika bir dakika. Süslü kelimeler. Kimseye parmak sallamıyoruz. Kimden öğreniyorsun bu lafları? İsmail'den mi?
İsmail Saymaz. <laughs> Sorarsın ama.
Can abi en böyle hayatını yaşadığın dönem hangisiydi?
Birinci sınıf. İlkokul 1. İlkokul 1'de hayatımı yaşadım ben.
<laughs> Ah ulan be.
Hayat bilgisi dersinde mi abi? Nerede yaşadın bir de ya?
Abi en güzel çağlar çocuklukta yaşanır.
Evet.
Ne demek yani?
Sıfır sorumluluk.
Çocuklukta sıfır sorumlulukla eve geliyorsun, yemek hazır, soba yanıyor.
İlkokul 1. İlkokul 1 aslında tam ilkokul 1'den önceki dönem daha güzel ya.
Hayır abi hayır.
Daha güzel.
İlkokulda kafan da tam çalışmıyor, basmıyor ya böyle.
İlkokulda yine bir sayfa şunu çiz falan.
<laughs> Kafanın basmasıyla basmaması arasında bir çizgidesin ya.
Evet, evet.
O zaman o kadar rahatsın ki hiçbir sorumluluğu yok. Kimse sana niye yaptın, niye yapmadın o kadar çok sormuyor. Mis gibi bir dönem.
Can abi sana özgü olabilir yalnız.
Niye? Ne yapıyor ilkokulda seni dövüyorlar mıydı?
İlkokul 1'de kafamız çalışıyordu. Bizim kafamız çalışıyordu o anlamda.
Peki bir şey söyleyeceğim. Candaş sen anı yaşıyorum diyorsun ya, onun için sana soruyorum.
Çok. Çok.
Yaşadığın anı belgelemek istiyor musun? Ya işte adamı böyle tuzağa çekerler.
Hiç istemem, korkarım seni.
Belgeleyemezsin çünkü. Tek kare fotoğrafın yok.
İstemem, niye yapayım?
Hayatı yaşadığına dair tek kare fotoğrafın yok. Bir tane fotoğrafın var. O da motosikletin önünde böyle duruyorsun.
Ben sevmem abi öyle şey.
Niye belgelemiyorsun? Madem sen hayatı sonuna kadar dolu dolu yaşıyorsun, carpe diemcisin. Senin her karenin olması lazım.
O anı yaşamak daha güzel. O anı dondurup böyle dönüp dönüp bakmanın bir şeyi yok bende.
Olur mu? Demez misin yani? Vay be ne güzel yaşamışım. İleride torunlarına gösterirsin. Bak bak işte böyle yaşadım. Ben böyle yaşadım.
Çok saçma. Ya bu da çok saçma değil mi? Böyle bir torun grubu mu var?
Öyle mi?
Hep ileride torunlarım çekiyor.
İleride belki çıkar, dur bakalım ya.
Ya
Bu çok iyiydi.
Ya öngöremezsin ki yani.
Bu en iyisi de.
<laughs> Çocuk da olabilir abi, sadece torun diye düşünme.
Kesin konuşmamak lazım bu işlerde.
Sevgili dostlar, anı yaşamak diye bir şey yoktur. Anı yaşamak, carpe diem denen şey tamamen bir mavaldır. Yaşa git işte. Ne isim koyuyorsun başına? Adam yazı yazmış, ismini koymuş, bilmiyor ne olduğunu. Ya onun için isimlere çok takılmayın.
Anı yaşıyor.
Carpe diemmiş, memento mori'ymiş, bilmem neymiş, takılmayın. Yaşayın gitsin. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu herkese soruyorum. Anı yaşayacağım ayağına. Kendini paralayanlar var. Onu da yapayım, bunu da yapayım, dağda tırmanayım, bisiklete de bineyim, denize de atlayayım. Ve bir bakıyorsun adam anı yaşamış <laughs> gerçekten ama mesela 45 yaşında 63 yaşında görünüyor. O iyi bir şey mi?
evet, değil. Abi anı yaşamak.
Mesela ben koşucu olduğum için, pardon lafını balla kestim. Koşucu olduğum için koşucular erken yaşlanır.
Çünkü güneşin altında sürekli antrenman yaptığımız için antrenman yüzünden tenimiz, derimiz yaşlanır.
Kendini koşmuş zannediyor.
Ben de yok. Yaşlanmadım <laughs> yani ırsi olarak yaşlanma.
O yüzden mi saçını boyatıyorsun?
Ne boyaması abi ya?
Abi sen koşmadığın için olabilir mi?
Saçım mı var ki boyayayım?
Evet, ben de onu diyecektim. Bak abi sen konuyu çok yanlış anladın. Tam olarak senin bu biraz önce söylediğin şeyciler, memento moriciler.
Evet.
Yani o bir şey yapma telaşı, hemen oraya gideyim, onu yapayım, ulan hayat şöyle.
Tamam arkadaşım, onu soruyorum işte. Evet.
Bu senin bu carpe diem'le alakası yok. Carpe diem burayı bipleyeceğiz, tam böyle şey denir yani. Denk hani o.
Abi.
Ne denk? Neye denk? Bir
Abicim öyle bir şey
Aman
dakika denk.
yok.
değil.
Öyle bir şey yok kardeşim. Carpe diemci de her şeye atlayabilir. Ne demek?
Hayır.
Hayır.
Bak.
Atlar.
Atlamaz.
Abi.
Atlamaz.
Carpe diem
Atlar.
Hayır.
centilmen insandır.
Carpe diemcilik.
Kardeşim ben carpe diemciyim, bana sor
Atlayabilir abi. Carpe diem
Hayır, carpe
diyorum.
tanıyoruz.
diemci değilsin. Carpe diemciler her şeye atlayabilir.
Şimdi bir defa orada atlayabilir de.
Aman bir şeyi kaçırmayayım diye her şeye atlar.
Hayır, o söylediğin öbürü işte.
Hayır.
Abi
Memento morici.
Öbürü.
öleceğim diye her şeyi yapayım işte.
Hayır, Memento Morici hiçbir şey yapmaz. Ulan öleceğiz, başımıza bir
Hayır.
Abi sen yanlış anlıyorsun konuyu.
şey gelmesin. Şu uçurumun iki arasına ip germeyeyim.
Katılmıyorum.
Hayır abi.
Ben sizin sözünüzü kesmedim.
Memento Mori'ci ben ölüm var endişesiyle her şeyi yapmaya çalışırım.
Hayır, yapmaz.
Carpe Diem'ci için bir plan yok.
Yanılıyorsun. Memento Moriciler asla bir şey yapmaz. Yapmaz. Korkar, ölüm var abi. Ya başım bırak şimdi başımıza bir... Ama hani derler bir tane filmde vardı ya.
Memento Mori'de yeni nesil biri var.
Ali Rıza Bey başımıza bir şey gelmesin. Memento Moriciler tam odur işte.
Değildir abi.
Değil.
Alakası yok.
Kim o değil diye?
<laughs> Katılıyorum aynen dedi.
Tabii ki yani belli ki o dişçi arkadaş. <laughs> Yani kafada işe başlayacaklar.
Tezgah, arkada tezgah kurulmuş.
Sen hiç anlamamışsın konuyu. Alakası yok senin.
Baştan alalım o zaman. Merhaba arkadaşlar.
Carpe diem.
Hayır, ben çok iyi anladım. Geri vites yapıyorum şu anda.
Ha, peki.
Ya. Her şeyin bir yalan olduğunu yüzünüze vuruyorum. Ne carpe diemcilik diye bir şey vardır, ne memento moricilik diye bir şey vardır. Yaşadığınız hayatlara kılıf uydurmayı bırakın. Bu kadar. Kestik. Buyurun, ben lafımı söyledim. Aristoteles'in dediği gibi ben söyledim. Şimdi duydunuz. Gerisi size kalmış.
Bunu mu demiş abi Aristoteles?
Evet.
Bu araştırma.
Ben söyledim demiş. Siz de işittiniz. Bundan sonrası size ait. Gökhan, sana bir şey soracağım. Sen memento moricisin.
Evet abi. Değilim abi.
Peki. Carpe diemcisin.
Hayır abi.
Tamam lan, bir şey ol işte. Bir şeysin.
Carpe diem.
Yaşamı seven bir...
Carpe diemci olmak isterdim diyeyim.
Tamam. Hayatı seven bir insansın. Sonuna kadar da yaşamak istiyorsun. Elindeki olanaklar nispetinde.
Anı anda bulunarak yaşamaya çalışıyorum.
Şöyle bir şey... Tamam.
Ama olmuyor.
Tamam. Ertesi gün rezil olacağını bile bile anı yaşar mısın?
Evet. Yaşamam. O zaten carpe diem demek değil. Yani ekstra bir şey yapmak, bir çılgınlık yapmak değil bu. Söylediğim gibi yaptığın şeyin farkında olarak yapmak.
Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Carpe diem bu. Hiç anlıyormuş gibi bakmıyorsun abi.
Tamam. Anlıyorum. Ertesi gün rezil olacağım bir şeyi de carpe diem olsun diye yapar mısın?
Böyle böyle bakıyorsun. <laughs> Hayır abi niye yapayım? O carpe diem değil zaten.
Memento mori olsun diye yapar mısın?
<laughs> Abi memento mori olsun diye bir şey yapmak ne ya?
Yapılır. Yapılır.
Abi bunlar böyle şeyler değil.
Memento mori olsun diye birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ne mesela? Ne mesela?
Mesela
Minareler.
<laughs> Sen bir tane. Hani şöyle bir şey.
bir kilo dondurma yiyebilirsin.
Ben bir şey yapayım bu da memento mori olsun mu diyeceğim.
Niye ölüm var bir daha fırsat olmaz diye bir kilo dondurma mı yiyeceksin yani?
Evet.
O zaman gir mezara.
Abi bir saniyen garanti değil yani. Ye şu dondurmayı kurtul.
O zaman senin söylediğin mantıkta carpe diem aynı şey çıkıyor abi. Ölüm var bir kilo dondurma yiyeyim dersen.
Demek ki carpe diem de boş, memento mori de boş. Benim döndünüz dolaştınız benim lafıma geldiniz mi?
Hiç alakası yok bu arada abi bence.
İç şarabı, he?
Hiç alakası yok.
Ha.
<laughs>
Bir anda mütezden girdi içeri.
Replik karıştı, replik karıştı.
Peki Koraycığım sana bir soru sorabilir miyim?
Sen abi.
Sen mesela arkadaşlarınla bu konuyu hiç tartışır mısın?
Memento mori konusu.
Memento morisi, carpe diem, hayatını yaşamıyorsun oğlum, yaşasana hayatını, bak benim gibi olsana ya da ben senin gibi olsam ya keşke diye bir tartışma yaşar mısın?
Arkadaşlarım dedikodu üzerinden yaparım. Mesela deriz ki Ayşe, Mehmet çok şey yaşıyor yani. Çok snob yaşıyor falan.
Yazıklar olsun.
Abi ya ne olacak ki?
Yazıklar olsun. Dedikodu diye cümleye başladığın andan itibaren beni kaybettin zaten.
Sen üçüncü kişi hakkında hiç konuşmuyor musun hayatın boyunca?
Dinlemiyorum seni. Hayır. Duydun mu hiç?
Evet, sürekli. Ya abi benle Candaş abi bana bir geldin bir sürü laf söyledin ya Candaş abiyle alakalı. Telifleri yatırmıyor.
Ben.
Evet sen dedin.
Ha telifleri yatırmıyor. Dedikodu değil ki.
Böyle bir şey mi dedin?
Paramı verin demek. <laughs>
Gökhan abiyle de ilgili dedin.
Koray bak.
Şiirleri kötü dedin.
Ben sana bir tavsiyede bulundum mu Koray? Beni karşına alma.
Lütfen.
Gökhan Dağıstanlı'nın trenine binme, Candaş Tolga'nın türküsünü söyleme.
Seni hep karşıma alıyorum.
Seninle aramızı düzelteceğiz.
<laughs> Nasıl abi?
Senin en çok sevdiğin şey ne?
Ben tatlı severim abi.
Ha, işte. Senin için lokmalık dankek aldım.
Ne aldı?
Lokmalık.
Ya ne acayip şeyler bunlar ya.
Çok iyi. Daha doğrusu
Burada yapılmışı var diye.
burada yapılmışı var. Evet. Eskiden TRT'de böyle koyarlardı, burada yapılmış.
O siyahlar ne ya siyahlar?
O dana.
Buyur Koraycığım.
Ne yapacağız bunu?
Beraber olsun.
Bu kadar kalbimi kırdıktan sonra mı yani?
Kalbini kırdıktan sonra bir tatlı, hoşluk olsun işte. Al. Bunu sana niye verdim?
Neden verdin abi?
Ne bu marka?
Dankek.
Dankek'i paylaş, şıp diye kaynaş.
Bizim için mi bu?
Bitti.
Bizim için mi bu?
Aha.
Böyle mi kaynaşacağız? Abi bir yemeğiniz var. 300-500 lira para ver.
Bu daha hesaplı. <laughs> Bununla kaynaşalım. Kimsenin durduk yere bir lokantaya gelse sen beni 2000'lik edersin.
Evet doğru. Doğru bu arada.
Böyle kaynaşmak daha iyi. Bak şu anda sen benim ağzımın içinde gezen dankeki hissediyor musun?
Şunu da çıkarsın. Evet. Ya hayır abi ne biraz.
Ya.
<laughs> Neden senin ağzının içinde gezen dankek hissediyorsun?
Aynısını yiyorsun çünkü.
Sen bundan mı yiyorsun?
Ben buraya rejimle geliyorum. Dünyaları yiyip gidiyorum.
Heh, bu bana verdin o.
Oha.
Dankek.
Tart kek.
Abi getir biz de yiyelim onları ya.
Bunu nereden aldık biliyor musun bunları?
Ağzının içine şu...
Nerede?
Bagajından. Ayıptır be. Şu müesseseye gelen şeyleri bagajına atma. Çok güzelmiş çocuklar.
Ver biz de yiyelim abi güzelse.
Ben niye yiyorum?
Neden?
Test ediyorum. Size vermek için önceden bir bakıyorum. Ulan hakikaten dostlarımla paylaşabilirim diye. Felsefe neydi? Dağıtır mısın? Dankeki paylaş. Şıp diye kaynaş. Bak hemen kaynaştık. Şu anda küsler barıştı. Koray şuraya bir çay may bir şey söyle. Bunun yanında iyi gider.
Çay söyleyebilirim. Abla!
Gerçekten tatlının bir şey yapıcı, iyileştirici demeyelim de rahatlatıcı bir şey var.
Birleştirici gücü var abi. Ne kadar rahatlattı seni.
Ya Kore'ye karşı bile şu anda daha pozitif.
Nasıl yani?
Düşün daha 2 tane yedim. Demek ki paketi yesem boynuna sarılacağım.
<laughs> Umarım paketi yemezsin abi.
Yok yemeyeyim. Vallahi alın arkadaşlar. Ben sizin için açtım.
Benim için mi açtın abi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ne oldu şimdi? Neye bağladık? Carpe diem meselesini neye bağladık? Tekrar söylüyorum. Carpe diem diye bir şey yoktur. Memento mori diye bir şey yoktur. Ve diğer benzer şeyler de yoktur.
Ne vardır abi?
Doğarsın, yaşarsın, ölürsün.
Bu kadar basit olamaz ya.
Nokta. Süslemeye ne gerek var arasını saçma sapan şeylerle doldurmaya ya?
Sen hayat felsefe...
Ha şöyle mi yaşayacaksın? Şu anda yaşadığım carpe diem. Evvelsi gün yaşadığım memento mori'ydi. Geçen hafta memento mori'deydik. Ya böyle saçmalık olur mu? Yaşa gitsin arkadaş.
Senin hayat felsefen nedir abi?
Koy ver, koy ver gitsin. Bu kadar. Var mı daha ötesi? Hayır, itirazı olan varsa ya şimdi konuşsun ya da sonsuza kadar sussun.
Hayatında hiç ipin ucunu kaçırdığın bir dönemin var mı?
Abi 70'inde bile mesela zeytin dikeriz.
Oldu evet.
Ne zaman?
Oldu işte bir dönem oldu. Çok oldu yani.
Ne zaman ya?
Bilmiyorum abi ne zaman oldu.
Ne yaparak kaçırdın mesela?
Önemli olan o çünkü.
Neyi kaçırdı?
İpin ucunu.
Ayağa
İpin ucunu kaçırmak başka bir şey. Ne carpe diem, ne memento mori.
Merak ediyorum ipin...
O başka bir şey. O dağılmak gitmek bu.
Tamam ne zaman?
bir ara oldu neyse. Bir ara ayarlı kaçırmış olabiliriz yani.
Can abi senin var mı?
Ne yaptın abi? Yani Ankara pavyonlarında çok hesap mı ödedin? Ne oldu ipin ucunu kaçırdın?
Hayır. Onu konuşmanın bugüne bir faydası yok ki yani.
Ha, geldin mi?
O geçti gitti.
Geldin mi geçen haftaya? Geldin mi geçen haftaya?
Tamam da ben yaşadığım şeyin o kısmını bugün neden hatırlayayım ki? Ne anlamı var?
Doğru. Geldin mi geçen haftaya?
Ne gerek var? Ama bak burada üçüncü bir şey devreye giriyor.
Ne?
Bugün de geçmişi yaşamak.
Evet.
Bak.
Geçmiş yaşanmaz abi.
O ama bir problem o. Bugün de geçmişi yaşamak bir problem.
Neydi lafı? Lafını...
Evet.
Yani ona takılıp kalırsan hiçbir zaman aynı yerde.
İşte bak bugün o oldu bitti. Oldu bitti. Bugün başka bir şey var ama şimdi ben diyorum ki çok böyle indirgemeden ya illa sonunu mu düşünmem lazım yani. Bugün imkanlarım ölçüsünde bana bu eğlenceli geliyor. Yaşayıp giderim.
Evet sevgili dostlar, bugün ilginç bir konu. Memento Mori mi, Carpe Diem mi? Memento Mori'yi bilmeyen ve yazısını yazan Gökhan Dağıstanlı'ya da ayrıca teşekkür ederiz.
Evet, yani birbirinden ilginç konularla bu programı devam ettirmeye çalışıyoruz. Sevgili dostlar, geleceği öngörmediğimiz bir dünyada yaşıyoruz, görüyorsunuz. Yani şuradan çıktığımızda veya masadan kalktığımda ne olacağı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Onun için carpe diemmiş, memento mori'miş, boş verin. Hayatınızı kendi çerçevenizde el verdiğince, maaşınıza göre yaşamaya devam edin. Keyfinize bakın. Hoşça kalın.
Kekle paylaşıp diye kaynar.